Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bölüm üç. Şimdi başlayalım, başlayalım, başlayalım. Bu ikisi sesi kısalım full. Bu ikisi takas yapıyor şu anda. Birbirinize versenize Zümrüt. Senin takastaki eşyaların yok değil mi? Gidin takas yapmayın burada. Tamamdır. Şimdi düşündüm, düşündüm, düşündüm bu ve buralara yeni ev yapmaya karar verdim. Bence yeni evler yapalım buralara. Ama ilk, ama onu yeni bölümde yap, onu yeni bölümde yaparız. Yeni evleri. Şimdi diğer köye gibi gidelim mi? Burada eşya varmış. Eşyaları alalım. Çiçeğe gerek yok. Diğer köye gidelim. Diğer köy, diğer köy neredeydin sen? Neredeydin? Ha, şuradaydı evet. Buraya gidelim. Şu işaretten anladım. Biraz daha koşalım. Tavuk. Tavuğu öldürelim. Öldüremedim. He, öldü. Şimdi gidelim. Devam edelim. Zıpla zıpla zıpla. Hemencik. Hemencik hemencik gidelim. Ama gidemiyoruz. Biraz şu, şu havuz şuradaki yerde su alalım. Su, biraz kendimizi sulayalım burada. Tamam, yola devam edelim şimdi. Nerede? Köy neredeydi? Herhalde şuradaydı değil mi? Ben şimdi buradan böyle gidiyordum. Bakayım. Böyle miydi? Bir yukarı çıkayım, bir, bir şey vardı o uzaklarda. Bu köy değil. Aa evet, orada. Şu işaretten anladım. Hemencik gidelim. Gidelim. Zıpla. Buradan da zıpla. Aa, iki tane koyun yan yana. Dip dibe girmişsiniz. İçine girmişsiniz birbirinizin. Kaç tane koyun var? Belki bir tane daha vardır. Üç tane mi var? Yok, iki tane. Vurayım, vurayım. Tamam, devam. Köyümüze geldik, diğer köye. İki tane kale var. Bu köy bence biraz daha güzel ya. Diğerkinden. Şimdi bizim geçmemiz gerek olduğu için maden kazacağız. Hadi başlayalım. Veya vazgeçtim. Buradaki demir golemi öldürelim. Burada bir tane demir golem vardı. Nereye gitti acaba? Nerede? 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 Demir golem nerede?
Etrafta yok. Demir golem gitmiş. At için eğer lazımdı. Bizde de eğer yok. A, demir vardı değil mi? Demiri pişirelim. Şuraya koyalım. Şurada da pişirelim. Nerede? Heh, burada. Pişirilsin, pişirilsin, pişirilsin. Biz de ona kadar köylülerden alışveriş malışveriş falan bir şey yaparız. Akşam oldu, uyuyalım bence. Şimdi burada yatak şurada olabilir. Evet, kesin burada vardır. Yok, ay orası ev değil ki. Şimdi devam edelim. Şuradaki, şuradaki eve bakalım. Belki orada yatak vardır. Bakalım. Köylüyü uyandıralım. Veya biz yat yatalım, tamamdır. Uyandık. Devam edelim. Şuraya koyalım bu, bu çiçeği. Vurma. Kılıcımı niye yere attım? Öldü, tamamdır. Şu örümceklerden ikisini de öldürelim. Ama birisine vurduğum için diğeri de gelecek. Aa, Creeper! Niye örümcek ölmedi? Örümcek niye ölmedi? Şimdi geleceğim, seni öldüreceğim örümcek. Gel buraya. Nerede acaba o örümcek? Nerede? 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 Örümcek kayboldu. Şu Creeper'ın patladığı yere bulmamız lazım. O Creeper'ın patladığı yer şuralardaydı herhalde. İskelet oku. Buraya gelmiş. İskelet oku diyorum ya, ok ok. Ama yine de buralara bir bakalım. Burada patlamamış. Etrafta yok. Takas yapalım seninle. Bakalım sende neler var. Bu olur mu, olur mu, olur mu? Olur. Hadi bak, gidebilirsin. Şimdi bize burası için ne gerek acaba ya? Burayı çok merak ettim. Acaba bu ne? Aşağıda lav var. Ya beni yakmayın ya bir kere.
Şimdi bu lavlar, lavlar, lavlardır. Aa, dur ben hazine, ben sandığa bakmıştım zaten ya. Şimdi başka neler var? İnceleyeceğimiz başka bir şey kalmadı burada. Yani inceledik, inceledik, inceledik. Bunlar ne ya? Birisini kırasım geldi. Tahta kazmayla kırmayı yok. Taş kazma yok. Herhalde elmas kazmayla kırılır bunlar. Şimdi, şimdi etrafa gezmeye devam edelim. Hemencik buradan ağaç kıralım biraz, ağaç. Odun alalım. Odun, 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 odun. Bizde bizde balta var, tamamdır. Alalım şu baltayı. Baltayla öldürelim. Ba- öldürelim diyorum ya. Öldürmeyeceğiz. Kıracağız baltayla. Kırdık. İki tane kırdık. Üç. Dört. Dört tane varmış burada. Ben niye odun kırıyorum şimdi sebepsiz yere? Aa, yeni evler yapacaktık ya diğer bölüm için. Şimdi biraz daha kıralım. Bunu da kıralım. Bunu da. Bunu da. Şunu da kıracağız. Kırdık. Tamamdır. Şimdi buraya gidelim. Kırılmıyor. Şunu öldürelim ya. Gitme gitme. Artık çok yiyeceğimiz oldu yani. Bu, bu kadar ye- yiyecekten bıktım ama ya. Hiç yiyecek yemiyoruz zaten. En iyisi biraz acıkalım değil mi? Şunu, şuradaki odunları da kırayım, acıkalım, tamamdır. Bir kerelik yemek yiyelim ya, bıktım. Patates yiyelim, patates. Patates patates. Zıpla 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 zıpla. Niye hala acıkmıyorum? Kırıldı, burası kırıldı. Ben o kadar fazla zıpladım ama yine de kendisini kırdı. En iyisi üstten başlayayım. Üstten kırmak çok iyi. Yani çok eğlenceli oluyor. Eğlenceli değil de çok rahat oluyor. Kırdık. Kırdık. Bunu da kırdık. Ve bunu da kırdık. Bunu da kıralım. Bunu da kırdık. Şimdi başka yerlere bakalım. Beyaz odun hiç kırmadık. Beyaz odun da kıralım. Ben buna beyaz odun diyorum. Yapalım. Bunu da kıralım. Üstü de kıralım. Sonra bir üstü de kıralım. Sonra bir üstü de kıralım. Sonra şunu da kıralım. Sonra şunu da kır kır kır. Şunu da kır. Yeter bu kadar kırdığımız. Sonra nereye gidebiliriz? Nereye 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 nereye? Şuraya yok. Nereye? Şunu kıralım. Kırdık. Bunu da kıralım.
Kırdık. Kırdık. Tamamdır. Diğer yer, diğer yerlere bakalım. Aa, demir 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 demir. Bir tane demir mi çıktı ya? Ay, yerimiz mi doldu bizim? Farkında değilim. En iyisi gereksiz eşyaları at atayım. Tamamdır. Aa, ben bunu alamıyordum ki. Niye niye atladım şimdi? Şuraya gereksiz eşyaları atalım. Evet, gereksiz eşyalar. Gereksiz eşya bu. Sonra sonra şu boş harita. Sonra da başka tüy gerekli ok için. Ok, ok da yay yok, ok için gerekliydi. Tamamdır. Bu kadar. İki tane vardı. Dur demiri alalım. Heh, aldık. Sonra şu köye gideceğiz. Yine aynı köye. Oradaki demirlerimizi alırız. Hemencik yer altına girelim. Aa, acıkmışız. Yer altına girelim. Biraz daha. Biraz daha. Tamamdır. Şimdi şöyle yapacağız. Ve videonun sonuna gelmiş oluyoruz demek bu. Her zaman böyle zaten. Videonun sonuna geldiğimizde. Video birinci şahıs değil, üçüncü şahıs önden. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.